Türk iş adamı Selçuk Yoğurtçuoğlu, bireysel girişimleriyle Ukrayna'da savaşın yarattığı insani krize karşı örnek bir duruş sergiliyor. Rusya-Ukrayna savaşının başladığı ilk günden bu yana Ukrayna halkının yanında yer alan Türk iş adamı Selçuk Yoğurtçuoğlu, yaptığı insani yardımlar ve sosyal girişimlerle savaşın ortasında adeta bir umut ışığı oldu. Yoğurtçuoğlu'nun bireysel gayretleriyle Ukrayna'ya ulaştırdığı tonlarca gıda yardımı, zor günler geçiren binlerce insan için adeta can suyu olurken, aynı zamanda yürekten bir dayanışmanın da öncüsü oldu. Yoğurtçuoğlu'nun çabaları yalnızca halk nezdinde değil, resmi düzeyde de yankı buldu. Ukrayna devleti, yaptığı katkılardan dolayı Selçuk Yoğurtçuoğlu'nu çeşitli madalya ve teşekkür sertifikalarıyla onurlandırdı. Ukrayna hükümet yetkilileri, bu anlamlı desteği sadece bir yardım değil, aynı zamanda dostluk ve dayanışmanın güçlü bir sembolü olarak gördüklerini dile getirdi. Yardımlarının yalnızca maddi boyutta kalmadığını belirten Selçuk Yoğurtçuoğlu, özellikle Ukraynalı çocuklardan gelen resimlerin ve mektupların kendisine ilham verdiğini dile getiriyor. Bir çocuğun çizdiği umut dolu bir resim, yaptığımız her yardımdan daha kıymetli, diyen Yoğurtçuoğlu, desteğinin kaynağının bu duygusal bağ olduğunu vurguluyor. Sadece insani yardım değil, kültürel anlamda da köprüler kurmaya çalışan Yoğurtçuoğlu, Kiev'de açtığı Bayraktar isimli Türk restoranıyla da fark yaratıyor. İsmini Ukrayna'daki direnişin simgesi haline gelen Türk yapımı S İ H A'lardan alan restoran, Türk ve Ukrayna halkını bir araya getiren sıcak bir buluşma noktası haline gelmiş durumda. Restoranın savaş ortamında sosyal yaşamı canlandırdığına dikkat çeken Yoğurtçuoğlu, benzer girişimleri Ukrayna'nın farklı şehirlerinde de hayata geçirmeyi planladığını ifade ediyor. Tonlarca gıda, hijyen malzemesi ve temel ihtiyaç ürününü doğrudan sahaya ulaştıran Yoğurtçuoğlu'nun bu bireysel gayreti, binlerce savaş mağduru için hayat kurtarıcı oldu. Ancak tüm bu iyi niyetli çalışmalar, son dönemde maksatlı bir karalama kampanyasının hedefi haline geldi. Başta K Y I V, Blog, Fake Off ve S P I L N O gibi basit içerikli bazı internet kanalları, gerçek dışı iddialarla Selçuk Yoğurtçuoğlu'na yönelik iftira ve manipülasyon içeren haberler yayınlamaya başladı. Bu yayınların arkasında ise dikkat çeken bir isim var, Oleg Cheslavski. Zamanında Selçuk Yoğurtçuoğlu'nun yanında çalıştığı bilinen Oleg Cheslavski, bugün hakkında asker kaçağı olduğu yönünde resmi tespitler bulunan, Ukrayna'dan kaçmış bir figür olarak öne çıkıyor. Bu kişinin, söz konusu internet platformlarıyla işbirliği içinde Türk iş adamından para koparmak için şantaj ve karalama amacıyla sahte haberler üretmeye başladığı belirlendi. Selçuk Yoğurtçuoğlu, bu şantaj girişimlerini belgeleriyle birlikte resmi makamlara taşıyarak hukuki süreç başlattı. Ancak aradan zaman geçmesine rağmen, ilgili mercilerden hala net bir sonuç alınamaması dikkat çekiyor. Yoğurtçuoğlu, tüm bu asılsız iddialara rağmen geri adım atmıyor. Gerçek olan, insanların duasıdır. Kimin ne dediği değil, kimin ne hissettiği önemli, diyerek, yardım faaliyetlerine hız kesmeden devam ettiğini vurguluyor.
Ukrayna ile olan gönül bağını, "Ukrayna artık benim ikinci vatanım" sözleriyle özetleyen Selçuk Yoğurtçuoğlu, toplum yararını önceleyen yaklaşımı ve sahadaki somut katkılarıyla yalnızca iş dünyasında değil, savaşın gölgesinde kalan bir halkın kalbinde de kalıcı bir yer edinmiş durumda.